Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Benten oynuyoruz. Benten. Benten. Hızlı müzik.
Yavaş. Hareket eden her şeyin bir hızı var. Hızlı, hızlı, yavaş. Hızlı, hızlı, yavaş. Koşarken hızlı, yürürken yavaş. Koşarken hızlı, yürürken yavaş. Hızlı.
Şimdi arkadaşlar sıra sıra herkes şeyi deneyeceğiz. İlk başta bunu deniyoruz. Sıra sıra da karakterlerini. Ama kopyası yapacağım. Hadi yap bakalım. Aferin lan. Hı. Ulan orada da bir şey var. Uf. Gel lan sen. Bitir bitir. Ah, kapatmayayım ben ya. Kaçın. Silah ezik. Koşmuyor daha. Gel. Gel oğlum. Ha şimdi savaşacağız mı yani? Kaçacağım. Şimdi. Uy. Keskin nişancı oldular. Evet. Bakayım ben kaç sayım. He. 19, 19. Da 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 da. Kopyamı alacağım. Oha. Hadi bakalım. Saklan. Uf. Bir şey mi vardı lan buraya? Buraya nasıl geldim hemen? Böyle bir şey yok aslında. Kim avucu lan? Ne havu ne havu? Kopya. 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 Hop.
Saklambaç günü.
Kopya. Heh, tamam. Kopyamı dans edeceğiz. Pistak pistak. Kırmızı böldük. Usade eşek kırmızı pasta. Böyle böyle. Burayı ben çıkamam. Burada da bakın bir. Şunu da alacağım. Onu öldürdüm. Böyle zıplaması benim başlatıma gitti.
8, 9 ve 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Ay kim beni dövdü lan? Kendini öldü.
Merhaba Hasan.